Bizimkiler kurban kesiyor mesela. Herkes kurban kesiyor. Nerede bir fakir fukara var. Çoğunun e, e, niyetine millet kesiyor, biz de keselim. Yalanmış öyle bir gezin haritayı neden. Millet, bak adama kurban düşmüyor.
Hı hı, aynen.
Hani hatta bizim millette çok vardır. Çoğu kimseye kurban düşmüyor böyle fakir fukara. Kurban keseceğim telaşında safi. Niye?
Herkes kesiyor.
Onlar kesti, biz de keselim hani. Aslında işte git, hayvanları telef ediyorsun. Allah Zülcelal ne buyurmuştu ayetinde?
Onların kanları, etleri bana ulaşmaz, yalnız sizin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel. Len yenalallâhe luhumuha ve ve la dimahuha. Onların e, ne etleri ne de kanları lumuha, lumu, luhumuha ve la dimahuha. Heh, doğru okudum şimdi. Ne etleri ne kanları Allah Zülcelal'den ulaşmaz. Peki ne ulaşıyor? Velakin yenaluhu yenaluhu takva minküm. Ancak ona sizin takvanız ulaşıyor. Hayvanın eti zaten orada, sen yiyorsun belli. E, kanı da orada görüyorsun. Allah Zülcelal şuna bakıyor. Kulum niçin yaptı bu işi? Tamam da niye yaptı? Gösteriş olsun diye. Yani o, o kesti, benim de kesmem lazım. Şu kesti, ben de keseyim. Hani bizimkilerin çoğu öyledir. Ne yapıyoruz böylece? Hayvanları telef etmekten başka öteye bir yere gidiyor mu? Yok. Ha, bak şu da var. Adam hakikaten fakir oluyor ama kesmek istiyor, kesiyor yani. Sen bilemezsin. Yine bize düşen ne? Hüsnü zan etmek değil mi insanlara karşı? Daha demin de okudum ya, inne ba'da zanni ismün. Sen adama hüsnü zan edeceksin. Hani adam et veriyor mesela diyelim, e, sana pişmiş et getiriyor. Hani gidiyorsun ya akraba ziyaretlerine. Şimdi ne bileyim lan sen bunu hangi niyetle kestin deyip hani yememezlik olur mu?